Değerli Kırklareli e, kamuoyu, e, Kırklareli Eğitim Sen Şubesi adına hepinizi e, saygıyla selamlıyoruz. E, biliyorsunuz e, Türkiye'de e, eğitimin gündeminden bir tanesi son dönemde ÇEDES. E, ÇEDES aracılığıyla ülke genelindeki tüm e, okullarda e, başta müftülük personeli olmak üzere e, görevlendirmeler e, gerçekleşiyor ve bu görevlendirmeler e, sonucunda e, laik eğitimin, e, bilimsel eğitimin kırıntıları da ortadan e, kaldırılmış oluyor. E, son gelişme de ilimizden, e, ilimizde ilkokul, ortaokul ve e, lise e, düzeyinde e, bütün okullar e, düzeyinde okullara e, müftülük personeli e, görevlendirildi. E, ve görevlendirilme gerekçeleri de, görevlendirilme sıfatları da manevi danışmanlık. E, eğitim biliminde e, manevi danışmanlık e, adı altında e, başlatılan bu uygulamanın bilimsel hiçbir karşılığı yok. E, burada görevlendirilen e, personelin de eğitimle, eğitim bilimiyle herhangi bir ilişkisi de yok. Formasyonları da yok. E, zaten okullarımızda psikolojik danışmanlarımız, rehber e, öğretmenlerimiz rehberlik faaliyetlerini yürütüyorlar. Ya da e, branş ne olursa olsun e, eğitimci arkadaşlarımız e, aldıkları formasyon gereği rehberlik faaliyetlerini yürütüyorlar. E, burada asıl amaç çocuğun üstün yararı değil. Burada asıl e, amaç okullarda rehberlik faaliyeti yapmak değil. Burada amaç çok net e, biçimde e, bir siyasal e, mühendislik yapmak. Eğitimin kendisiyle alakalı bir e, faaliyet kesinlikle değil. E, zaten eğitimle ilgili Kırklareli'de, Kırklareli özelinde bir şeyler e, yapılmak e, istense e, önde ön, önümüze koyabileceğimiz çok iş var. Mesela e, Kırklareli'de e, Bodrum e, katlarında e, eğitim hayatlarını e, sürdüren öğrenciler var. E, Kırklareli'de e, koridorlarda e, ders yapan e, özel eğitim öğrencileri var. Ya da taşımayla ilgili e, problemler var. E, ya da öğrencilerin e, beslenmeyle ilgili e, problemleri var. Önümüze o kadar çok iş koyabilecekken e, öğrencilerimizin e, yaşamlarını, öğrencilerimizin eğitim hayatlarını e, birçok e, aşamada, birçok e, noktada iyileştirebilecekken e, bu görevlendirme e, kesinlikle ve kesinlikle e, eğitimle ilişkili, öğrencilerimizin e, Eğitim e, almalarını iyileştirici bir e, uygulama değildir. Bizler e, aynı zamanda e, bu uygulamayla birlikte Milli Eğitim'in kendi görevlerini müftülüğe devrettiğini de şaşkınlıkla izliyoruz. Yani rehberliği Milli Eğitim e, yapmayacak, e, yani e, bir biçimle yapmayacak ya da herhalde şöyle bir şeyin ilanı oluyor. Ya e, burada yeteri kadar e, rehberlik faaliyeti <laughs> yürütülmüyor diye herhalde düşünüyor. Buradaki açığı e, eğitimle alakası olmayan e, müftülük personeline kapatacağız diye herhalde e, Milli Eğitim'de böyle bir e, aczini mi dile getiriyor e, diye biz e, e, bu soruyu e, soruyoruz doğal olarak. E, süreci takip edeceğimizi, e, süreçte e, eğitim biliminin doğrularını savunacağımızı, çocuklarımızın üstün yararını her zaman e, savunacağımızı e, Kırklareli kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bütün velilerimizi, e, bütün e, demokratik e, kitle örgütlerini, e, bütün Kırklarelileri e, bu e, sürece dahil olmaya, e, çocuklarımızın e, yararına e, bu süreci e, evirmek için mücadele etmeye çağırıyoruz.